Annem ve babam çok başarılı insanlar ve benden de beklentileri çok büyük. Başarısız olma şansım yok ki benim diye düşünen gençler var ve çok kaygılılar. Sınav kaygısında ailenin rolü nedir? Aileler nelere dikkat etmeli ve ne yapmaktan kaçınmalıdırlar?
Şimdi şöyle, aslında araştırmalara göre yine daha demin de bahsetmiştim zaten ama bir miktar kaygı zaten çocuğun o motivasyon ve isteğini ayakta tutmaya yardımcı olacaktır. Ama düşük kaygı veya yüksek kaygı da tabii burada çocukta olumsuzluklara sebebiyet verecektir. Burada tabii ki ailelere çok büyük iş düşmekte. Yani burada aileler ilk başta ne yapmalı? Çocuklarına sorumluluk bilincini vermeli. Hatta küçük yaştan itibaren. Şimdi bakıldığında çocuk ev içerisindeki o kendi düzenini, eşyalarını korumayı bilmeli ve bir öğrenci olarak da ev içerisinde yapması gereken belki ev ödevleri veya diğer e, dersle alakalı o kısımları yapmayı bilmeli ve küçüklükten itibaren öğrenmeli. Bu hem aileyi hem de çocuğu zaten rahatlatacaktır. E, ikinci bir madde olarak tabii aileler e, çocukları bir araç olarak görebiliyorlar. Ben yapamadım, o yapsın. Şimdi burada aslında hani özellikle e, kendi isteklerini ve hedeflerini çocuklara yansıtmaya çalışıyorlar. Örneğin anne diyor ki ben doktor olmak istiyordum ama olamadım. Sen ol. Yani e, çocuktan aslında bu beklentiyi bekliyor ama işte bu yapılan en büyük yanlışlardan birisi. Burada çocuğun hedefleri ne, istekleri ne? Aslında aileler bu konuda çocuklara yol gösterici olup destekleyici olmalı. Tam tersine çocuklara sadece bunu yapmalısın tarzı bir cümle kullanılmamalı. Onun haricinde bir başka madde tabii ki çocukları kıyaslamak. E, ailelerin en büyük yaptığı yanlışlardan birisi bu oluyor. Şimdi burada aslında başarıda ölçüt çocuğun başkalarıyla kıyaslanması değil, çocuğun kendisidir. Yani eğer ki çocuğunuz zaten bir önceki güne kıyasla kendinde olumlu bir gelişme e, gerçekleştirebildiyse bu göz ardı edilmemelidir. Ve e, aileler de bunu fark etmeli ve çocuğu başarısından dolayı tebrik etmelidir. Yani başkalarıyla kıyaslamaktan kaçınmalıdır kesinlikle. E, Bir diğer madde tabii sınırları bilmek, zaten bu da en büyük maddelerden birisi. Şimdi çocuğun ilgisi, alakası ve yeteneği, belki de zekası farklı bir mesleğe yatkın olabilir. Şimdi bu herkesin süreci kendine özeldir. O yüzden burada zaten diğer maddelerle birlikte çocuğun ilgisi ve alakası neye yatkın? Çocuk ne istiyor? Şimdi çocuk işte bu sınırları bildiğimiz zaman çocuktan fazlasını beklemiyoruz zaten. Beklememeliyiz de. Yani çocuğun kapasitesi, yeteneği ve ilgi alanı neresi, ne kadarsa aslında sadece o kadar beklenti içerisinde olmak çocukta zaten stresi ve kaygıyı azaltacaktır. Kişiler yani ebeveynler genelde çocuklarına şimdi bu koşullu sevgiyi aşıladıkları için aslında çocuklarda stres ve kaygı maalesef ki artıyor. Çünkü eğer ki ben başarısız olursam, Ya da işte yeteri kadar başarı gösteremezsem o zaman ailem beni sevmeyebilir ve sevgisini bana yeterince göstermeyebilir. Şimdi bu kaygı da tabii çocukta doğal olarak, e, olumsuzluğa ve başarısızlığa yol açabiliyor. Bu yüzden çocuğa işte bu tarz cümleler kullanmak yerine, yani, e, ödevini yaparsan seninle birlikte vakit geçirebiliriz, e, ya da işte, e, belki yemeğini yersen seninle bir yere gidebiliriz gibi bu tarz koşullu cümleler kullanmak tabii ki kaygıyı arttıracak. Onun yerine burada her ne olursa olsun, her koşulda çocuğa karşı, e, o sevginin verileceği, o değerin hissettirileceği her zaman, e, dile getirilmeli ve tabii ki bu hissettirilmelidir. Bir de aileler, e, bu okul ve aile işbirliği içerisinde olmak da önemli olabiliyor. Yani şöyle, tabii ki çocuğu ev ortamında veya sosyal ortamında belki gözlemleme fırsatları oluyor ama okul ortamında bu çocuk nasıl bir hareket gösteriyor bilemeyebiliyorlar. Tabii bu kısımda da işte bazen dönem dönem belki belli periyotlarda rehberlikle görüşmek, işte bu çocukta işte belki bir problem var mı veya olası bir problemin erken teşhisi de yine tedavi edilmesinde daha kolay olabiliyor. Hani bu konuda çocuğun çocuk hakkında farkındalığı da arttırmak etkili ve iyi yöntemlerden birisidir. E, tabii bir de şundan bahsetmek istiyorum. E, ebeveynlerin bilinçli olması da çok önemli. Şimdi çocukta e, olası bir kaygıda ilk belirtiler ne oluyor? Fiziksel veya duygusal belirtiler oluyor. Şimdi bu belirtileri erkenden fark edebilmek ve eğer ki gerekiyorsa bir e, ruh sağlığı uzmanından destek almasını desteklemek ve yardımcı olmak da e, en büyük sorumluluklarından birisi aslında.